güneş battıktan çok sonra ay çıkmış gökyüzüne. Yavaş, yavaş yükselmiş. Yıldızlar dünyaya göz kırpmışlar. Tatlı tatlı gülümsemişler. Hepsine şeliymiş aşağı yukarı. Birbirleriyle şakalaşıyor, hoplayıp zıplıyorlarmış. Yalnız çoban yıldızının yüzü asıkmış. Dokunsalar ağlayacak gibiymiş. Gözlerini kıpır kıpır kırpıştırıyormuş. Çoban yıldızının bu halini görünce kutup yıldızı dayanamamış sormuş. Hey kardeş bak gece ne güzel. Fakat sen niye üzgünsün öyle? Çoban yıldızı derin bir nefes almış. Yaş damlaları parlamış göz bebeklerinde. Şu ormandaki kulübede çoban kızı görüyorum. O kadar sevimli, o kadar cana yakın uyuyor ki, demiş. Kutup yıldızı, iyi ya işte, bunda üzülecek ne var? Az sonra sabah olacak, horozlar ötmeye başlayacak. Uzun minareli caminin müezzini yanık sesiyle sabah ezanın okuyacak. Ve çoban kız yatağından çıkacak. Uykuya doymamış o mahmur gözlerini o buştura, o buştura koyunları ağıldan çıkaracak. Dağ yoluna düşecek. Sözlerinin sonuna doğru yüksek sesle ağlamaya başlamış. Oysa uyumak istiyor, diye devam etmiş. Güneş Perçem, Perçem saçlarını okşayana kadar uyumak istiyor. Daha 8 yaşında çocuk, daha bebek. Kutup yıldız ormandaki kulübeye bakmış. Küçük çoban kız yer yatağında mışıl, mışıl uyuyormuş. Lüle, lüle saçları yastığın üstüne dağılmış, dudaklarında çok tatlı bir gülümseme varmış. Sevdim bu yavrucağı, demiş kutup yıldızı. Hakkın var çoban yıldızı. Ben ay dedeye rica edeceğim. Işıklarıyla okşasın onu. Kuzucuklarından başka arkadaşı da yok zavallıcığın. Biz arkadaş olalım. Çoban yıldızı sevinerek bağırmış. Tabii biz ona arkadaş olalım. Şimdi üzülmeyi bırak. Gel birlikte ay dedeye rica edelim. Çoban kızın odasına girsin. Olur. Gitmişler, ay dedeyi bulmuşlar. Neşesi yerinde değilmiş pek. Ormanın çok uzağında bulunan büyük şehre kızıyormuş. Kutup yıldızı. Kolay gelsin ay dede. Ay dede başını çevirmiş. Kutup yıldızı ile çoban yıldızını görmüş. Kalın sesiyle. Sağ olun çocuklar demiş. Görüyorsunuz işim kolay değil. Şu koca şehri ışıklarla donattılar. Bana inat mı ediyor bu insanoğlu nedir? Her tarafa ışık saçan yuvarlaklar astılar. Ay dedeye ihtiyaçları kalmadı. Kutup yıldızı. Öyle söyleme ay dede. Sana ihtiyacı olanlar da var. Hani nerede? Şu ormanın içindeki kulübede. Büyük şehrin ışıklarıyla öylesine bir yarışa girmişsin ki etrafın farkında bile değilsin. Yani şu kulübede bana ihtiyacı olanlar mı yaşıyor? Evet, sana ihtiyacı olanlar yaşıyor orada. Küçük çoban kız ile yaşlı babası. Babası hasta olduğundan koyunları küçük kız güdüyor. Hiç arkadaşı yok. Ona arkadaş olmak istemez misin? İyi kalpli Ay Aydede'nin özleri parlamış. Olmaz olur muyum hiç demiş. Hemen kulübeye gidiyorum. Büyük şehrin inatçı insanlarını aydınlatmaktan vazgeçtim. Işıkları büyük şehirden alarak ormana çevirmiş. Ağaçların tepelerinde gezindirmiş. Oradan da kulübenin etrafını sarmış. Nasıl? Böyle iyi mi çocuklar diye sormuş neşeyle. Çoban yıldızı. Çok iyi Aydede. Şimdi çoban kızın odasına gireceğim. Bakalım beni tanıyacak mı? Çoban kızın odasında küçük pencere varmış. Perdesizmiş üstelik. Ay dede kolaylıkla içeri süzülmüş. Çoban kızın saçlarını okşamış. Bir melek gibi tıpkı, diye mırıldanmış. Ay dede ışıklarını bir süre küçük kızın yüzüne tutmuş. Küçük kız önce kırpıştırmış gözlerini, sonra açmış. Gökten kendisine gülüyor.